Aa! <laughs> Görüyor musunuz? Bakın bunu böyle toplarla dolduruyorlar. Bu yukarısı açılıyor, onların üstüne düşüyor. Hadi bakalım. Devam et. Devam et. Aa, doldur, doldur, doldur. Hadi doldurun bakalım. Üstünüze dökülecek birazdan.
Buraya dolduruyor, çıkıyor.
Evet, hadi bir daha doldurun, doldurun. Aa, çılgınları görüyor musunuz? Çılgınlara bakın nasıl dolduruyorlar makine. Çocuklar bunu bak bak açılacak şimdi, açılacak. Doldur, doldur. Devam et. Devam edin, devam edin. Hadi. Açılıyor birazdan. Hadi. Birazdan açılacak. Devam edin. Az kaldı. <laughs> Az kaldı. Devam edin. <laughs> Hadi son on tane sayın. on tane daha koyun. Bakın bu üstteki kafalarına dökülecek. Bakın şimdi nasıl kafalarına dökülecek. Devam edin, az kaldı. Devam et. Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Geliyor. Hadi çocuklar, az kaldı. Devam edin. <laughs> Harika. Oğlum. Şimdi bütün hızımızla devam ediyoruz çıkmaya. Yukarılara. Zeynep. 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 Zeynep gel. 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 Şimdi farklı bir alana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyorlar acaba? Şöyle ışığımı da yakayım. Karanlık bakın. Bayağı karanlık. Oo, tepemizden bir şeyler geçiyor. Geç. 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 Aa, Zeynep çıkmaya çalışıyor. Oley. Hadi gidin bakalım. Yavaş oğlum, yavaş. Oğlum yavaş. Oğlum yavaş. Gel. Zeynep, Mehmet Efe. Poyraz. Tamam, şuradan koş bakalım. Gel. O beni korkuttular. Gel Zeynep. Gel Zeynep. Zeynep gel. Biz yukarıdayız. Yukarıdayız. İlerle oğlum. Şu silindirden kim geçiyor?
Bay bay.
Poyraz biz yukarıdayız, koş. Şuradan kim geçebilir silindirden?
Oley! Aa! <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Özel bir yere gidiyorlarmış. Neresi? Altta mı? Aa! <laughs> Buradan aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Şimdi iniyoruz. Devam ediyoruz. Yeni oyun alanları, yeni maceralar keşfetmeye devam ediyoruz. Zeyzey ve Maceracı Tayfa sürekli oyun alanlarında sizlere oyun alanlarını tanıtıyorlar. Şimdi ben de iniyorum. Ne tarafa gittiler? Zeyzey, Poyraz'la Mehmet Efe nerede? Neredeler? Neredeler, ben göremiyorum. Gel bak, aa buraya mı gittiler? Gel. Oo gördüm, Poyraz'ı gördüm. Evet. Mehmet Efe nerede? Mehmet Efe nerede? Aa, Mehmet Efe yok. Mehmet Efe'yi kaybettik. Aa. Mehmet Efe zıp zıpta. Mehmet Efe. Hadi gel Poyraz'ın yanına gel. Yavaş. Şu çok mu küçük onun yaşı ablacığım ya?